Defet. Parılda. Kork benden. Gölgeleri defet. Gölgeleri defet. Orada kal.
Dayan. Geri dur.
Kork benden.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Murat, yani Civa. Bugün tekrardan top lane'de değiliz. Bugün mid'deyiz. Videoyu biraz geç açtım bu arada. Çünkü maçtakilerin kim olduğunu bilmiyordum. O yüzden açamadım videoyu. Yani videoya girmeyecektim aslında.
Sadece masumlar bağışlanır.
Karşımıza 113 geldi. Takımda DRUTUT da var. Yani bayağı bir sağlam lobi. West Challenger'dayız. Oyun şu anda iyi geçiyor. Büyük ihtimalle uzayacak bu oyun. Keşke videoyu daha önceden açsaydım. Güzel anlar oldu. Oraları zaten editör maç geçmişinden alıp koymuştur videonun başına. Şu an bir tapa yürüyeceğim. Yürüyemiyorum. Lux da buradaymış. Durut'a yardım lazım ama
Olsun, bu dünyaya adalet getireceğim.
tıklayamıyorum maalesef.
Orada dur bakalım.
Tamam. Sıkıntı yok. Bu adamın manası yok ya. Bu adamı
Tökezlersem düşerim. O yüzden uçmalıyım.
kesebilsek çok iyi olur aslında ama şu anda. Mid kill yapıyorum. Otofil attı. DRUTUT'u tap attı. Maalesef. Keşke ben tap oynasaydım. Ama sıkıntı yok. Ona yaklaşamam. Şu anlık maç bizim için iyi gidiyor. <clears throat> Biraz da garip oldu video ama sıkıntı olmaz. Maçı winleyeceğimizi düşünüyorum. İki takım da gayet güçlü. İyi adamları var. Böyle bir Q'sunu baitliyorum ama basmıyor. <clears throat> Şu adama bakabiliriz. Ya da ejder alalım. O da okey. Lux'a base attı sanırım. Root'u tapta kestiler maalesef. Bu arada West'te de 1000 LP oldum. Challenger'a kasmayı düşünüyorum. Deneyeceğiz bakalım. Zaten Instagram'dan takip edenler görmüştür. Oraya da hikaye atmıştım.
Şimdi midi pingledi ama mid'e bir şey yapamayız büyük ihtimalle. Lux ne yapıyor orada? Ben şu an midde free scale oluyorum. Bizim için gayet okey bir hareket. Ölmeden çıkar diye düşünüyorum oradan. Çıktı. Herhalde. Çıkamadı. Shutdown verdi Brand'e. O biraz kötü. Ama bizim scale'imiz de iyi. Adamlarınki de kötü değil. Brand, Ambessa. <clears throat> Kai'Sa'ları var. Tamam. Sıkıntı yok. Ölmedik. Dodge'ladık. Brand'in flash'ı yok. Bu adamın ultisi yok. Şimdi bu adamın skill'lerini dodge'layıp 3 auto bir Q ile falan kesebilme şansımız var. Aynen. Bu adam öldü. Gayet okey. Burada mid'i pushlamam gerekiyor. Ambessa belki bakabilir bana. Ultisini flash atabilirim. Tamam, Ambessa bot da bota atmışlar ultiyi. Ulti biri yiyecekti ya ben ya bot lane yani. Ona yapacak hiçbir şey yok. Onu kaçırmasam iyiydi. Sıkıntı yok. Base basalım. First item burada hemen silah kılıcımı bitirdim. Silah kılıcı şu anda çok OP ile. Bayağıdır da video çekmiyordum bu arada. Ondan dolayı kusura bakmayın. West ile uğraşıyordum. Yani boş vaktim olmuyordu. West'te de hani nasıl diyeyim, pek video çekesim gelmiyordu. Daha tryhard oynamak için. Öyle kontrol oluyordu. Şimdi ultim yok. İleri klik atamam. Ambessa burada. Beni dahileyemezler diye düşünüyorum. Başladım. Ultileri yok. Brand'in de flash yok. Oraya oynamamız gerekiyor şu anda. Nice. Ben Ambessa'yı kesemedik ama yapacak hiçbir şey yok ona. Çünkü orada fight'li ama benim pek tercihim değil. Bot tower alacağım. Şu an bakabilirim.
Ha, ultim yok ki Alistar. Tamam, Alistar biraz zorladı. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Ambessa'nın itemları iyi. Adam da güçlü bayağı. Kesemeyebilirim. Skill'lerini harcasın. Adamın ultisi neden bu kadar hızlı döndü?
Günahları yıldızların
Kill aldığı için mi? Evet, bu itemden dolayı kill aldığı için. Anla ki sıkıntı yok. Flash'ımı bastım. Adamın da flash'ı yok. Ultisi de yok. Bu adamı şu anda kesmemiz gerekiyor burada. Nice. Güzel oynadık. Adamı ölmedik. Kill angle verdik Kindred'a. Bu arada elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum ama <clears throat> bayağıdır da video çekmediğim için biraz hatalarım oluyor olabilir. Kusura bakmayın. Uyanalı da çok olmadı maalesef. Onun da etkisi var. Burada hemen base basacağım. O kuleye vurmamın hiçbir mantığı yok. <clears throat> Resetimi alayım. Tekrardan bota gireceğim. 16'ya oynamam lazım. Oyunu satmayalım. Çünkü yani bu böyle elolarda maçlar hani her an satılabiliyor. Satılabiliyor demek istediğim, adamlara bir kere lead verirseniz, hani adamlar oyuna bir kere dönerse, aynen şurada olacağı gibi adamlar oyunu oynuyor. Takım öldü ama sıkıntı yok. Ben şu yampiri alacağım. Sonra gidip tırpanımı tamamlayacağım. Mid lane'de Akshan ölmezse okey. Maybe şuna bakabiliriz. Aynen. Çok iyi. İyisin DRUTUT. Bilen adamla oynamak gerçekten çok güzel bir şey. Hani çok, nasıl diyeyim, rahat oluyor maçlar. Şu an bu oyun biraz sıkıntıya girdi, yalan yok. Ama üstesinden geleceğiz. Her zamanki gibi. Hızlı resetim var. Hemen ilk çalıda basacağım. Item'ım bitti. Şu an bayağı strong'um. Rabadon'a gitmem lazım. <clears throat> Top'a gideyim. Makro hatası yapmayalım. Az kalsın yapıyorduk. Uyardılar. 13 level'ız. 16 olmamıza daha çok var. Side'dan devam. Takım biraz fazla istiyor bir şeyleri. Aslında gerek yok.
Kanka orası çok kötü ama. Orası çok kötü yani. Oraya yardım edemem. Şuradan yürürsem beni kesecekler. Buradan yürürsem yetişemem. Kötü klik. Maalesef. Burayı gördü adam. Şuraya bakıyorum. Tamam. Bottan Ambessa pushluyor. Sıkıntı yok. Ben reset alacağım. Rabadon'umun ilk item'ını alayım. Bir tane de karamör alabilirim. Şu an bir mid'e tıklayacağım. Bizimkiler fight isteyecek büyük ihtimalle.
Karanlığın güçlerini yerle yeksan
Mid'in arkasında durmam gerekiyor.
ölümlülerin acizliğinden kurtulmama izin.
Top'a çıkmayı istiyorum ama biraz riskli. Vade açtılar. Poppy bakıyor.
Kılıcımın adı Erdem. Alevi ise
Beni attı. Tamam. Ghost'u bastım.
Sadakatim sorgulanamaz.
Ultimi bizimkileri kullanmak istemedim. Çok da işe yaramayacaktı. Poppy güzel oynadı, yalan yok. Kindred'ı da atabilirdim ama adam dışarı çıkartıp kesti hemen. Ejderi alabiliriz. Evet, DRUTUT da söyledi ama Alistar atmak istemedim. Kindred'da da atamadım. O biraz maybet. Şimdi Ambessa buralarda. Lux'a dalamam. 14 level'ım. Bu wave ile 15 olacağım. 16 olmam gerekiyor. Ayşe da okey. Dodge'ladık. Gayet iyi. DRUTUT güzel oynuyor. Biz de güzel dodge'ladık. Adama kill potansiyeli vermedik. Buradan devam etmem gerekiyor. Bir tane görüş açacağım. Eğer adamlar bana gelirse bizimkiler de baron alma <clears throat> şansına sahip olacak.
15 level'ım. 2 wave falan 6 16 olacağım. Buradan devam edeceğim. Ambessa'nın 4 saniyesi var. Çıkacağım burada. Devam etmek istemiyorum. Bizimkiler onları keserse çok iyi. Ama mid wave'ine pushlayayım. 16 olayım. Sonra Baron'da rahat bir oyun çeviririz. Tamam, Ambessa botta, ben mid'i arayacağım. FF attılar. Güzel maç. Hasarlarımız da bu şekilde. Ben çok bir şey yapmadım bu oyun, yalan yok. Takım gayet iyi oynadı. Ama biz gerektiği şekilde oynadık. Elimize kolumuza sağlık.